Earth... sen arkadaşım sen öyle <mesela böyle> mi? Şimdi Anlaşıldı senin bugün neden bu kadar mutlu oldu? Lazım söyle sevgilim bize ne lazım? Fra! Ah! Şıra! Ah! <episodes> bir hayır bu işte Hepsi efsise Aslı eve açlar Büyük üzümler bekler Gelişte bir hayır Bu işte hepsi sen Nerede? kaçıyor? Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu Durup düştüler Bizdekiler adımıma devam ediyor Geliyor gidiyor yine başı dönüyor Elif bir şey söylesene ya delirtme beni Asya ufak bir işim var dediğin annemden işi kapatmıyor. Evet. every morning every evening i just dream straight back to sunrise İskender'in gitme İlkesin. zamanı geldi demek. İlkesin. Bu kadar şimdi kocana ben de bilmiyordum. <laughs> Çok güzel bir iftara geldi. Ben olsam ben de böyle iftara giderdim. Ben adil böyle oldu. <laughs> Niye hiç konuşmuyor? Onun gözleri yeter. Bundum bittim. Pardon ben ses üslubu herkes gelebilir. Git şu sıkıntı, sıkıntı zor olmuş bu gözler. Yapmacık tripler. Aşk baki insan fani Sen varsan biz varız Biz bu aşkı toplarız Yeter ki dönmeyelim